Özcan Deniz faal müzik hayatını bırakmıştı. bir milyon dolara sahneye geri dönüyor. Emrah müziği bırakmıştı. Şimdi yeniden müziği bırakma kararı almış. Karıştı değil mi kafalarınız? Stand up stand up gideyim yani yavaş yavaş. Bir, Özcan Deniz çok uzun zamandır biliyorsunuz sadece dizi ve film işleri yapıyor. Ee, albüm yapmıyor, şarkı çıkartmıyor, klip yapmıyor, sahne çalışması yapmıyor. Böyle bir soğudu o işlerden. Ama e, İstanbullu Gelin'de beraber başrolünü paylaştığı Aslı Enver'le beraber aldıkları bir ekstra İsrail'de bir konsere gidecekler. Rakamlar medyaya çıktığı için söyleyeceğim. Özcan Deniz bu geceden bir milyon T L, e, Aslı Enver de iki yüz bin lira kazanacak, geceyi sunacak. E, bu orada yayınlanan, İsrail'de yayınlanan bir gazetede yer alıyor bu iş. yirmi kişilik bir orkestrasıyla gidecek. E, gişe organizasyonu ikna etmişler Özcan Deniz'i. E, Aslı Enver altı Nisan'da Tel Aviv'de gece. Yani artık müzik yapmayacağım, ben bambaşka bir kulvarda kendimi göstermek istiyorum diyen Özcan Deniz bir milyon T L'ye eyvallah diyor. Haberin içinde bir milyon T L'ye, başlıkta bir milyon dolar. İkisi birbirinden biraz farklı rakamlar. Büyük bir ihtimalle tahmin ediyorum o bir milyon T L'dir e, herhalde. E, İsrail'de bir konsere çıkacak. Paranın yüzü tatlıdır. Özcan iyi bir şarkıcıdır. E, geri çevirmemesi ya da e, bir sahnede bir konserde sahne alacak olması akıllıca bir iş. Emrah'a gelince çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir kardeşimdir de Emrah zaten sahne işlerini bırakalı o kadar çok oldu ki. Siz ne kadar zamandır Emrah'ın şarkı söylediğini gördünüz? En son A T V'de yayınlanan dizide Efsane şarkısını seslendirdi. Onun dışında Emrah'ın albümü yok. Emrah'ın sahne programı yok, gazino programı yok, albüm yok. Yani müziği artık neredeyse hayatından meysi kalmamak pahasına çıkartmış bir adamın açıklaması da kafa karıştırmıyor mu? Müziği bıraktım. Ama enteresan, e, müziği bırakmak adına radikal karar almış olan bu adam Avrupa'da otuz yedi tane konser verecek. Bir de bu da saçma değil mi? Yani konser mi gündeme getirilmek isteniyor? O konser dizisi parlasın, seyirci merak etsin, ay en son seyreden ben olayım, gel gel mi yapılsın deniyor. Turneden sonra da e, Türkiye'de hayranlarının karşısına son defa çıkacakmış ve faal müzik hayatına nokta koyacakmış. Zaten uzun zamandır Bodrum'da yaşıyor. Şimdi arkadaşlar, Otomobil boyacısı olabilirsiniz ve mesleği bırakabilirsiniz. Çeşitli sebepleri vardır. İşte ne bileyim, e, ticaret hayatınızdadırsınız. Bir süre sonra artık yaş ve gelen rahatsızlıklarla ticaret hayatınıza devam edemezsiniz. Ama sanatçılık böyle bir şey değil ki. Yani o ses Allah vergisi size. O yüzden de son nefesinizi verene kadar bu meslekten kopma şansınız yok. Onun için kamuoyuna çıkıp çıkıp ben bırakıyorum, ben terk ediyorum bu işi dediğiniz süre içinde bugüne kadar kazandığınız, yani hayatınızı idame ettireceğiniz ekonomiyi kazandığınız işe ihanet edersiniz. Sizi o noktalara getiren, albümlerinizi alan, alkışlayan, filmlerinizi seyreden seyirciye ihanet edersiniz. Anladık, promosyon için yapıyorsunuz bu işleri, haberden belli. Yani bu son otuz yedi konserim. Bak gelin doldurun salonları. Seyrettiniz, seyrettiniz, seyredemediniz. Bir daha yapmayacağım ben bu işi. Sonra da ekliyorsunuz. Efendim Türkiye'deki hayranlarımın karşısında son bir defa çıkacağım. Niye? Nedir sizi işinizi yapmaktan alıkoyan? Nedir yani? Çıkacaksınız. Allah yettiği sürece şarkılarınızı okuyacaksınız. O yüzden insanların aklını karıştırmayın. Efendim Ekrem Çulfa ile beraberdik. Hafta sonunu öyle karşıladık. Yarın cumartesi ve pazar iki gün iyi bir hafta sonu diliyorum. Ailenizle, çocuklarınızla gezin, dolaşın, onlara zaman ayırın, kendinize zaman ayırın. Pazartesi günü saatleriniz on yedi on beşi gösterdiğinde yine Uçankuş T V'de günün olayında birlikte olalım. Kendinize, ailenize, çevrenize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.